Isparta'da kaçak avcılar zıpkınla Eğirdir Gölü'nde katliam yaptı. Ekiplere yakalanma korkusuyla da balıkları bırakıp kaçtılar. Olay Eğirdir İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü Su Ürünleri Kontrol ekiplerinin denetimi sırasında yaşandı.
Maalesef durum kötü.
Ekipler önce kaçak avcılıkta kullanılan düz taban tekne ve yörede patpat diye tabir edilen aracın gölün kıyı şeridinde seyir halinde olduğunu tespit etti.
Büyük kabaca altında pat patla arkasında tekne yüklenmiş halde ve teknenin içerisinde balıkları kaçırmaya çalışan şahısları kovalamamız neticesinde tekneyi patpattan atarak şahıslar kaçtılar. Tekneye ve teknenin içerisindeki balıklara el koyduk.
Durumun vehameti ise videoyu kaydeden kişinin sesinden işte böyle yansıdı.
Göl kenarına getirdik. Suya salmak için canlı olanlarını. Ama bakıyoruz ki maalesef yine zıpkın olayı. Zıpkınla vurulmuş balıklar. İzlere bakıyoruz.
Şurada havyar var bak.
Maalesef göle salınacak düzeyde değil balıklarımız.
Havyarlar dışarı çıkmışlar vallahi.
Havyarlar dışına varana kadar. Evet, ilçe müdürümüz de bu görevde bizlere eşlik ediyor. Her balıkta zıpkın izleri var. Maalesef yine bir katliamla karşı karşıyayız.
Zıpkınla yakalanan on üç adet sazan balığına bin üç yüz seksen sayılı Su Ürünleri Kanunu'nun otuz dördüncü maddesine istinaden işlem yapılmak üzere el konuldu.